Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira. Fesubhanallahi bukratan ve asila. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme eftah aleyna hikmetek ve enşur aleyna rahmetek ya zel celal vel ikram. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve tevhiden ve marifeten ve muhabbeten ve işkan ve iştiyakan ila likaik ve iffeten ve ismeten ve hafizeten ve zakireten ya erhamer rahimin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Benim okuyacağım bölüm Tefekkürname'nin beşinci babı. Ve efendim iki nüktesi beş nükteden birinci ve ikinci nükteler bana ayrılmış bölüm burası. İnşallah onu birlikte okuyacağız. Hasbunallahu ve nimel vekil hakkındadır. İki makamdır. Beş nüktedir. Ben on üç sene evvel yüksek bir yer olan Yuşa Tepesi'nden dünyaya baktım. Birbiri içindeki mevcudat tabakatına ve mehasinine herkes gibi meftun idim. Adeta şedid bir muhabbetle alakadardım. Halbuki pek zahir bir surette fena ve zevalde yuvarlanmalarını aklen müşahede ettim. Dehşetli bir elem ve firak ve hadsiz firaklardan gelen bir zulmet hissettim. Dehşetli bir elem ve firakı ve hadsiz firaklardan gelen bir zulmet hissettim. Birden Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayeti otuz üç mertebesiyle imdadıma yetişti. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter ve o ne güzel vekildir. Kısacık mealinde arz etmiş olalım. Ben de gelecek tarzda remizli okuyordum. Mağriple yatsı ortasında devam ettiğim yedi cümle-i mübarekenin her birisi birer lema olarak otuz birinci mektubun lemaatına girecekti. Beş cümlesi girdi, bu ikisi kalmıştı. Onun için beşinci, altıncı lemaların yerleri açık kalmıştı. Biri Hasbunallahu ve nimel vekil, diğeri La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimin meratibine dair olacaktı, mertebelerine dair olacaktı. Bu iki mübarek kelamın meratibi ilimden ziyade fikir ve zikir olduğundan beşinci bab olarak Arabi zikredildi. Biz de şimdi onu okuyoruz inşallah.
Birinci nükte. Bu kelam aczi beşeri marazına ve fakr-ı insani hastalığına mücerrep bir devadır. Aczi beşeri marazına. Yani mahiyetimiz aciz ile yoğrulmuş. Bütün insanlar olarak hepimiz mutlak bir acziyet içerisindeyiz ve bu acziyetimizin, acziyet marazının en önemli ve tecrübe edilmiş ilaçlarından birisi. Bir diğeri de fakr-ı insani. İnsanın yani Cenab-ı Hak karşısındaki mutlak fakirliği manasına fakr-ı insani. Diğeri de gene de doğru sayılır. Ee, insanın e, sınırsız olan ihtiyaçlarıyla sınırlı imkanları arasındaki e, o muvazeneye baktığımızda göreceğimiz fakirliktir. Yani insanın gerçekten e, sonsuz ihtiyaçları var denebilir. O ihtiyaçlarıyla mevcut imkanları, ki bu insan ne kadar zengin olursa olsun fark etmez. Dünyanın en zengin insanları da olsa efendim o ihtiyaçlarıyla <clears throat> kıyas yapıldığı zaman gene fakirdir. İki türlü şey var yani. Birisi bu anlamda bir insanın fakirliği, diğeri de esas hakiki manasıyla ganiyi mutlak olan Cenab-ı Hak'la şey yapıldığı zaman insan gerçekten e, mutlak fakir bir varlıktır. Dolayısıyla bu iki önemli özelliği insanın, iki önemli hastalığı diyebiliriz. Bu hastalıklarının devası hasbunallahu ve nimel vekil. Bir zaman bu cümle-i mübarekenin çok envarını ve makamatını gördüm. Beni çok zulümattan ve vartalardan kurtardı. Ben o ahval ve makamata işaret için gayet muhtasar birer fıkra, bazen birer kelime ile kendi tahatturum için işaretler koymuştum. Kendim hatırlayayım diye oralara işaretler koymuştum. O baştaki fıkra ise herkes gibi benim de bir mahbubum olan koca dünyanın koca dünyanın zevalini ve fenasını ve içindeki zihayatların ölümünü düşündüğümden bu çok elim ve derin dertlerime merhem olarak hasbunallahu ve nimel vekili buldum. Şimdi tabi üstad gibi insanlarla bizim gibi, tenzih ederek söyleyeyim sizleri, e, insanlar arasında bu noktada da büyük bir fark var. Onlar her şeyi çok buğutlu adeta e, hissediyorlar. E, dolayısıyla bazen biz hissetmiyoruz. Yani etrafımızda işte çiçekler ölüyor, ağaçlar kuruyor, işte yaz geliyor, kış geliyor, kışın kefenine bürünüyor, yazın diriliyor vesaire.
Yani üstad gibi insanların bunlar karşısında hissettikleri, işte Hoca Efendi gibi insanların bunlar karşısında hissettikleriyle hissedip kaleme aldıkları, hissedip dillerine döktükleri şeyler ile kendimizi bazen mukayese yaptığımızda yani eyne selamine süreyya diyoruz. Yani bizim de etrafımızda işte bunlar oluyor, etrafımızda olup bitiyor, görüyoruz yani. Ama aynı şeyleri çoğu zaman hissetmeyebiliriz. Yani hissiyatı inkişaf etmiş olan insanlar e, bunları çok daha derince hissediyorlar. Dolayısıyla aslında insan mahiyet itibariyle buna müsait. Çünkü bütün mevcudatla alakadar bir yapımız var. Yani bütün, bütün mevcudatın özü, üsaresi olan insan, e, kainat ağacının semeresi olan, meyvesi olan insan, bütün ağacın bütün cüzleriyle münasebeti olduğu için bütün varlıklarla münasebetimiz var. Ama herhalde bunu, bu şeyimizi, bu potansiyelimizi belki çok ciddi inkişaf ettiremediğimizden olacak ki bazen yani bu büyüklerin hissettikleri şeyler bizde tam olarak kendisini göstermeyebilir. Ama bu, bu meselenin böyle olmadığını göstermez. Gerçekte böyledir. Mesela ben bir kere büyüğümüzün şöyle bir şey söylediğini, o yanında olduğumuz dönemde hatırlıyorum. E, Altunizade'de kalıyorduk. O teras katlar malum Hoca Efendi'nin kaldığı yerler e, böyle çiçek bahçesi gibidir yani. Bir sürü çiçekler miçekler yetiştirilir. Saksılar maksılar doludur her taraf. Yemyeşil, rengarenk neyse. E, ama tabii o çiçekler soluyor zaman zaman. Hoca Efendi işte onların şeylerini, o solan yaprakları falan toplayın falan derdi. Ee, ve o söylüyordu bunu yani. Yani düşen her bir yaprak benim içimde böyle bir şey oluşturuyor, bir hüzün oluşturuyor derdi. Nasıl bir şeyse yani o yaprakları düşüyor, biz de topluyoruz o yaprakları falan filan ama aynı şeyi hissetmeyebiliyoruz yani. Dolayısıyla mevcudatla bu ilgisini ve alakasını derinlemesine bilen büyükler bunu görüyorlar. Eğer böyle bir imana sahip olunmazsa her an görüyorsunuz etrafınızdaki bütün mevcudat böyle birer birer varlık sahnesine çıkıyor. Sonra tekrar e, oradan e, yani varlığın şeyi e, hikmeti tahakkuk ettikten sonra ayrılıyor. İşte o ayrılıklar o insanların e, kalp dünyasında ciddi bir teessüre sebep oluyor. Buna ilaç lazım. İşte bu ilaç hasbunallahu ve ni'mel vekil ve iman ilacı. Evet. Baştaki cümleler bu sırra göre gidiyorlar. Zira o mucit mevcudu bakidir. Zira o Allah mucit, var eden, yaratan ve mevcudu bakidir. Baki olan mevcut. Bu yüzden mevcudatın zevalinde bir beis yoktur.
Bu yüzden mevcudatın zevalinde bir beis yoktur. Yani diğer yaratılan varlıklar efendim zevale gitseler bunda bile bunda bir beis yok. Çünkü onları var eden zat bakidir. Evet, çünkü vacibül vücud olan mucidinin bekasıyla mahbubun vücudu daimidir. Burada Üstad tabi vacibül vücut, Cenab-ı Hak vacibül vücut. Zaten e, yani kelamda bunu iki kategoride almışlar varlıkları. Bir vacibül vücut, o zaten sadece Cenab-ı Hak'tır. Varlığı zaruri demektir. Onun dışındaki bütün varlıklar, Allah'tan gayrı bütün varlıklar mümkünül vücuttur. Yani olmasa da olur, olsa da olur e, gibi Cenab-ı Hakk'ın var etmesiyle var olurlar. Efendim, onların varlığına son vermesiyle de son bulurlar. Bir tek vacib-ül vücut olan Allah'tır. Evet. Çünkü vacib-ül vücud olan mucidinin bekasıyla mahbubun vücudu daimidir. O sani ve fatır bakidir. O her şeyi sanatkarı, her şeyin e, sanatlı yaratıcısı ve e, baki olan yaratıcısıdır. Bu yüzden masnuatın zevaline üzülmek yoktur. Çünkü saniyindeki medar muhabbet bakidir. Şimdi masnuat zeval bulsa bile yani onun sanatkarı daimi olduğu için her zaman yaratır. E, dolayısıyla onların ayrılmasından dolayı da e, derin bir teessüre girmenin de çok fazla bir manası yoktur. O melik ve maliki bakidir. Hem meliktir, her şeyin sahibidir. E, ona bağlıdır her şey ve maliki bakidir. E, esas baki olan mülk sahibidir. Bu yüzden zeval ve gidişlerde yenilenen mülkün zevaline teessüf yoktur. O şahit ve alimi bakidir. Sevilen şeylerin dünyadan kaybolup gitmelerine tahassürü yoktur. Çünkü Allah şahit, yani Allah biliyor, her şeyi görüyor yani. Dolayısıyla e, ondan dolayı da üzülmenin, tahassür etmenin bir manası yoktur. Bu yüzden çünkü onlar onları görenin daire-i ilminde ve nazarında bakidir. O sahip ve fatır bakidir. Bu yüzden güzel şeylerin zevaline keder yoktur. Çünkü onların güzelliklerinin menşei, kaynağı onların fatırının isimlerinde daimidir. Yani kaynak devam ediyor. Kaynak baki. Ee, onların onları imal eden tabiri caizse fabrika baki. Yani devam ediyor. Bir şey olmuyor ona. Öyleyse o ürünlerin e, zail olmasından dolayı üzülmenin bir e, anlamı yoktur.
O varis ve bais-i bakidir. Hem her şeyin varisidir hem de baisidir. Baisi bakisidir. Yani onları yeniden var edecek olan. Bu yüzden ahbabın firakına mahzun olmak yoktur. Çünkü onlara varis olan ve onları tekrar diriltecek olan bakidir. O cemil ve celil bakidir. Bu yüzden güzel isimlerin ayneleri olan güzel şeylerin zevaline üzülmek yoktur. Çünkü cemili mutlak, cemili baki, celili baki. Yani onlar baki olduktan sonra gerek yok. Çünkü on aynelerin zevalinden sonra isimler güzelliklerle beraber bakidir. O mabut ve mahbubu bakidir. O mabut ve mahbubu bakidir. Yani mabudu baki, mahbubu bakidir. Yani. Bu yüzden mecazi mahbubların zevalinden elem çekmek yoktur. Çünkü mahbubu hakiki bakidir. O Rahman, Rahim, Vedud ve Rauf-u bakidir. Bu yüzden zahiri nimet verici ve şefkat edicilerin zevalinden ne gam vardır, ne yeise düşmek vardır. Ne de ehemmiyet vermek vardır. Bir yerde okumuştum da tam detayları şu anda hatırımda kalmadı. Önemli bir e, meşhur birisinin, e, bir hanımefendinin e, eşi, kocası vefat edince işte başsağlığına gelenler işte nasıl olacak, senin rızkını işte o getiriyordu falan gibi şeyler söyleyince verdiği cevap çok hoşuma gitmişti benim. Benim kocam e, rızkı yiyicidir, tüketicidir, rızık verici değildir diye cevap veriyor etrafındakilere. Yani kocan öldü, işte ondan sonra evinizin direği yıkıldı vesaire gibi şeyler söyleyenlere karşı verdiği cevap çok güzel. Benim kocam da benim gibi rızkı tüketendir, rızkı yiyendir, rızkı veren değildir diye cevap veriyor. Dolayısıyla bunu diğer yönleriyle de kıyas yapabilirsiniz. Yani size şefkat eden, merhamet eden, işte şefkat ve merhamet abidesi anneler, babalar vesaireler. Yani bunlar e, vefat edip gitseler bile şimdi kim bize bakacak, kim derdimize deva olacak, kim bizim ihtiyaçlarımızı görecek? Halbuki Rahman Rahim, efendim, onlar da rahmet sıfatıyla tecelli eden, o annelere kendi rahmetinden e, böyle bir e, küçücük tecelli lütfeden Cenab-ı Hak baki. Öyleyse kim bana şefkat edecek, kim bana merhamet edecek, gitti bunlar etrafımızdan alındı, vefat ettiler vesaire diye bunu olduğundan fazla ileri götürmek e, doğru değil. Evet, bu yüzden zahiri nimet verici, oradan o kelimeden hatırıma geldi ve şefkat edicilerin zevalinden ne gam vardır, ne de yeise düşmek vardır, ne de ehemmiyet vermek vardır. Çünkü rahmeti ve şefkati her şeyi kaplamış olan zat bakidir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle alakalı burada gene fazla olmayacaksa bir hadis-i şerifi hatırlatmış olayım. Çünkü biliyorsunuz zaten bu hadis-i şerifleri.
Cenab-ı Hak rahmetini diyor yüz parçaya böldü. O hadis çok meşhur bir hadis-i şerif. Rahmetini yüz parçaya böldü. doksan dokuzunu kendi indinde tuttu. Bunlar tabii ki kesretten veya işte artık e, mutlak zenginlikten e, kinaye söylenmiş ifadeler olabilir. doksan dokuzunu kendi indinde tuttu. Bir parçasını yeryüzüne indirdi. Ve o bir parça rahmetten dolayı yeryüzüne indirdiği bütün o bir parça rahmetten dolayı bütün mevcudatın birbirine karşı olan şefkatleri, rahmetleri, merhametleri, ilgi ve alakaları, birbirlerinin yardımlarına ve muavenetlerine koşmaları varlıkların işte Allah'ın kendilerine verdiği o bir parça merhametten dolayı. O bir parça merhamet yeryüzüne bütün varlıklara dağıtılıyor ve ondan benim anneme, babama, efendim e, ya da bize, size neyse düşen parçada ne kadar bir şeyse onunla biz insanlara merhametle davranıyoruz. Diğer varlıklara merhametle davranıyoruz. Bir de varın Cenab-ı Hakk'ın rahmetini e, düşünmeye çalışın. Tabii düşünmenizin kapasitesi, gücü buna yetiyorsa. Evet. Çünkü o rahmet ve o şefkat, onun o rahmeti ve şefkati her şeyi kaplamış olan zat yani Allah bakidir. O cemil, latif ve atuf bakidir. Cemil-i baki, latifi baki, atufu baki. Bu yüzden lütfedicilerin ve şefkat edicilerin zevaline yanmak ve ehemmiyet vermek yoktur. Çünkü onların hepsinin yerine geçen ve bütün bunlar onun tecelliyatından bir tek tecellinin yerine geçemeyen zat bakidir. Onun bu sıfatlarla baki oluşu, dünyadan her bir ferdin fena ve zeval bulan her nevi mahbubatının yerine geçer. Allah bize yeter. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ve o ne güzel vekildir. Evet. Evet, dünya ve içindekilerin bekası için, bekası için onun malikinin ve saniinin ve fatırının bekası bana yeter. İkinci nükte. Nasıl ki afakın ve dünyanın fena ve zevalinin arkasında Baki Zülcelal'in baki esmasının cilvelerini gördüm. Tam teselli buldum. Öyle de şahsıma baktım. Şimdi bu birinci nüktede afaki bir tefekkür vardı bu mevzuyla alakalı. Afakta bir tefekkür, afaki bir tefekkür. Bütün mevcudat, bütün mahlukatın efendim birer birer zeval bulmasından, zevale gitmesinden işte meydana gelen bir tahassürün ilacı olarak Hasbunallahu ve nimel vekili bize izah etti üstadımız. Şimdi de biraz daha enfüsi bir tefekkürle efendim kendisine e, nazarı kendisine çevirerek e, bu ikinci nüktede de o derdin ilacıyla alakalı e, Hasbunallahu ve nimel vekilin e, şeyini izah edecek.
Evet, burada nasıl ki afakın ve dünyanın fena ve zevalin arkasında Baki Zülcelal'in, Baki esmasının cilvelerini gördüm. Tam teselli buldum. Öyle de şahsıma baktım. Şahsıma baktım. Şahsımdaki müteaddit, muhtelif tabakat-ı mevcudat-ı nefsiye, kendi iç dünyamızda da efendim bizde de e, var edilmiş pek çok tabakalar var. Yani kendimizin de e, varlık tabakaları var. Onlara baktım. Mevcuda, tabakat-ı mevcudat-ı nefsiye ve meftun olduğum sıfat ve hakaiki şahsiye, şahsi hakikatler ve şahsi sıfatlar, kendimde olan sıfatlar gayet süratle zeval ve fenaya koştuklarından insanın fıtratındaki aşk-ı beka sırrıyla o fanilerde de bir beka aradı. Yani her an işte vücudumuz, maddi vücudumuzda işte gelmeler, gitmeler var. Her an hücrelerimiz ölüyor, yeni hücrelerimiz diriliyor vesaire. Bir kısım duygularımız dumura uğruyor, ölüyor, e, yenileri geliyor vesaire. Yani insan da tıpkı büyük alemdeki gibi, yani çünkü insan işte küçük bir alem, alem büyük bir insan, o noktayı nazardan bakabilirsiniz. Yani büyük alemde ne tür tebeddülat, tegayyürat varsa, neler varsa, gelmeler gitmeler nasılsa insanın varlığında da, e, maddi manevi varlığında da aynı şeyler söz konusu. Halik'imin baki cilve-i esmasını gördüm. Her bir sıfatımın zevalinde ona temessül eden bir ismin cilvesini baki gördüm. Ve katiyen anladım ki fıtratı insaniyedeki aşk beka, muhabbeti ilahiyeden teşaub eden bir muhabbettir. Fıtratı insaniyedeki beka arzusu, beka aşkı, muhabbeti ilahiyeden, Allah'ın e, ilahi sevgiden, Cenab-ı Hakk'ın muhabbetinden e, dal budak salmış, teşaub etmiş, şubelere ayrılmış bir muhabbettir. İnsan mahbubunu yanlış bir surette arıyor. Yani o mecazi mahbublara perestiş etmemiz, efendim bizdeki bu duygunun yanlış yönlendirilmesinden kaynaklanıyor. Esasında bize verilmesinin gerçek sebebi ve hikmeti ve gayesi daha doğrusu Allah'a Allah'a aşık olmak, Allah'ı sevmektir. Aynada temessül edeni sevmek ve aramak lazım iken, aynayı veya aynenin ziyneti hükmüne geçen temessülün keyfiyetini sevmeye başlıyor. Esas aynede temessül eden e, Cenab-ı Hakk'ın e, güzellikleri, Allah'a ait güzellikler, onu bırakıp e, bu sefer aynenin muhabbeti veya aynadaki temessülün keyfiyetiyle alakalı bir e, inhiraf söz konusu oluyor. Hüve yerine eneye perestiş ediyor. Evet, hüve yerine eneye, yani nazarlarını kendine çeviriyor ve kendine, kendini sevmeye başlıyor. Zevalinden sonra yanlışını anlıyor.
Zevalinden sonra onların da birer birer kendisini terk etmesinden sonra o zaman yanlış yöne teveccüh ettiğini anlıyor. İşte kalp ve mahiyet insaniye zişuur bir aynadır. Kalp, insan kalbi ve insanın mahiyeti de şuurlu bir aynadır. Onda temessül edeni şuur ile hisseder, aşkı beka ile sever. Onda temessül edeni şuuru ile hisseder, beka, aşkı beka ile de onu sever. Allah'ın baki olan ilahım ve baki olan halikım ve baki olan mucidim ve baki olan fatırım ve baki olan malikim ve baki olan şahidim ve baki olan mabudum ve baki olan baifim olması bekam için bana yeter. Yani benim ilahımın, yaratıcımın, işte benim sanatkarımın, malikimin, sahibimin, efendim ila yani ahir bütün isimleriyle alakalı hepsini söyleyebiliriz. Bunun baki olması benim de bekaya mazhar olmam için, benim de baki kılınmam için onun tarafından bana yeter. Bu yüzden vücudumun zevalinde beis yok, hüzün yok, teessüf yok, tahassür yoktur. Benim şahsımda bulunan her bir sıfat ancak onun baki isimlerinden bir ismin şuağıdır. Bu sıfatın zevali ve fenası onun için idam değildir. Bendeki tecellisinin, yani bendeki o sıfatın görünen, benim aynadarlık ettiğim e, şeyin gitmesi e, o sıfatın zevali ve fenası değil. Yani Cenab-ı Hak'ta o sıfat devam ediyor. İdam yok olmuyor. Çünkü o ilim dairesinde mevcuttur. Benim o halim de onun ilim dairesinde mevcut. Zaten vefat eden herkes e, daire-i ilmiyeye gidiyor. Orada Allah biliyor onu bütün özellikleriyle, bütün vasıflarıyla, her şeyiyle Cenab-ı Hakk'ın ilminde mevcut. Öyleyse var olan bir şeyi yeniden Cenab-ı Hak, yani o vücudu ilmisi olan o şeyleri yeniden zaten var eder. Kaldı ki yani muhal farz. Burada bir hatalı bir söz kullanırsam Allah affetsin. Yani orada dahi muhal farz olmadığını farz etseniz Allah gene yaratır. Çünkü o ilim dairesinde mevcuttur ve Halikine baki ve meşhuttur. Bize bakan yönüyle fani olmuş olsa da Halikine bakan yönüyle baki ve meşhuttur. Ve keza onun baki olan ve mahiyetimin aynasında baki isminin şuağı temessül eden ilahım olduğuna ve benim mahiyetimin hakikati ancak bu ismin gölgesi olduğuna dair ilmim ve izanım ve şuurum ve imanım beka ve lezzeti için bana yeter. O ismin benim hakikatimin aynesinde temessülü sırrıyla hakikatim kendisi mahbub oldu.
O ismin benim hakikatimin aynasında temessülü sırrıyla hakikatim kendisi mahbub oldu. Zatından dolayı mahbub değil, belki onda olan ve onda temessül eden şeylerin bekası, onun için bir çeşit beka olması sırrıyladır. Burada noktalıyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.